Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu hafta İslam düşüncesindeki itikadi ve siyasi yorumlardan bahsedeceğiz. Arkadaşlar, İslam dininin inanç temelini sizin imanın şartı, imanın altı şartı olarak da bildiğiniz amentü esaslarına iman etmek, inanmak oluşturuyor. Neydi bu altı şart? Allah'a, peygamberlerine, kitaplarına, meleklerine, ahiret gününe ve kader ve kazanın Allah'tan olduğuna inanmaktı, öyle değil mi? Bunlar inancın, İslam dininin inanç temelini oluşturuyorlarmış arkadaşlar, bunlara inanmak. Hz. Peygamber'in vefatından sonra yaşanan siyasi olaylar, halifeliğe kim layıktır, işte nasıl seçilmesi gerekir ya da savaşta birbirlerini öldüren Müslümanların ahiretteki durumu ne olacak gibi meseleler inanç esaslarını anlamaya yönelik yorumların yapılmasını gerektirmiştir. Fakat geçen haftada, hatta ondan önceki haftada anlattığım üzere farklı çevre, farklı kültür, zeka, tecrübe, coğrafya, sosyal statü gibi birçok nedenlerden, faktörlerden dolayı İslam alimlerinin yorumları farklılık göstermiştir. Yapılan yorumlar doğrultusunda oluşan inançla ilgili gruplaşmalara da itikadi mezhep denmiştir. Bunu da geçen hafta söylemiştik. Az önce bahsettiğim örneklerde de olduğu gibi bazı itikadi mezhepler başlangıçta siyasi yorum farklılıklarından ortaya çıkmış, zamanla itikadi mezhep haline gelmiştir. Bazıları ise doğrudan itikadi meselelerden ortaya çıkmıştır. İslam düşüncesinde inançla ilgili tartışmaların sistemli hale gelmesiyle oluşan ve yaygın olarak bilinen siyasi itikadi yorumlar iki ana ekol halinde ortaya çıkar. Ekol neydi? Okul, anlayış, mezhep. Bu iki ekol Ehli Sünnet ve Şia'dır arkadaşlar. Bakalım şimdi bunlar nasıl, neye ayrılıyor? Yani itikadi mezhepler iki dedik, Ehli Sünnet ve Şia olarak. Ehli Sünnet ise Eşarilik veya Eşariye de deniliyor veya Maturidilik ve Maturidiye olmak üzere yine ikiye ayrılıyor. Şia'da İmamiye ve Zeydiye'ye ayrılıyor. Yani Şia'da daha farklı gruplar daha var ama günümüzde bunlar daha ön planda veya bunlar daha yaygın, öyle diyeyim.
İlk olarak ehli sünneti ele alalım. Ehli sünnet nedir? Bakalım. Ehli sünnet dini anlama ve yaşama, Kur'an-ı Kerim'i ve Hazreti Peygamber'in sünnetini rehber edinen ve sahabenin yolunu izleyen ümmet çoğunluğuna denir. Yani Kur'an, Peygamber ve sahabeyi takip ediyor. Hazreti Peygamber'in sünnetine bağlı büyük bir grup oldukları düşüncesiyle de kendilerine ehli sünnet vel cema olarak da adlandırıyorlar. Ehli sünnete mensup kişilere de sünni deniyor arkadaşlar, biliyorsunuz zaten. Daha önce bahsettiğimiz yorum farklılıklarının nedenlerinden ve siyasi tartışmalardan dolayı bu ortamda inançla ilgili bir takım Kur'an ve sünnete aykırı olan yorumlar ortaya çıkmış. İslam alimleri bakıyorlar ki sadece ayet ve hadislerle cevap vermek yetmiyor, ikna olmuyorlar. Akli açıklamalar yapmak, deliller sunmak, akli deliller sunmak durumunda kalmışlar. Bu ihtiyacın bir sonucu olarak da ehli sünnet kelamının iki önemli mezhebi Eşarilik ve Maturidilik ortaya çıkmış. Kelam neydi arkadaşlar? Geçen hafta yapmıştık. Kelam, İslam itikadının inancı Kur'an ve sünnet çerçevesinde temellendirip akli yöntemlerle savunan ilme deniliyor. Yani bütün bu yorumları akli ve nakli, yani Kur'an ve sünneti de baz alıyor ve aklını da kullanarak bunu delillendiriyor. Neden öyle olamayacağını delillendiriyor ve karşı tarafın tezini çürütüyor. Arkadaşlar, ehli sünnet İslam dininin temel inanç esaslarında genel olarak aynı düşünüyor. Sadece esasların yorumlanması ve açıklanmasında farklı görüşlere sahipler. Birazdan örneklerini de vereceğim zaten. Büyük İslam alimi Hasan Basri ehli sünnet düşüncesine öncülük etmiştir. Kendisi siyasi olarak Emevi iktidarını eleştirse de devlete karşı ayaklanmayı doğru bulmamış, insanları bundan alıkoymaya çalışmıştır. Dolayısıyla ehli sünnet onu takip ederek siyasi bir oluşum olmaktan kendini korumuş oluyor.
İnanç ve amel konusunda ise Hanefi mezhebinin kurucusu İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin görüşleri ehli sünnetin şekillenmesinde büyük rol oynamıştır. Ehli sünnetin inançla ilgili temel esasları İslam dininin temeli olan tevhid inancı hakkında doğru ve sağlam bilgiler sunmak, inanç esaslarını anlaşılır bir şekilde yorumlamak ve açıklamak, kutsal değerlere yöneltilen eleştirilere cevap vererek bu görüşleri çürütmek ve batıl, hurafe inançların neler olduğunu belirleyerek inananları bu konuda uyarmak. Günümüzde arkadaşlar dünya Müslümanlarının %90'ı ehli sünnet mensubu. Bunun hemen hemen yarısı Eşari, yarısı da Maturidi. Arkadaşlar kartta da görüyoruz. Bakın %90'ı dedim Sünni, yüzde yaklaşık 10'u da Şii arkadaşlar. Onlar da koyu yeşil olarak gösterilmiş. Daha sonra Şia'nın farklı mezheplerinden bahsederken bu yöresel şeylerine değineceğim. Buradakiler ayrı, buradakiler ayrı bir kolunu oluşturuyor. Evet, ehli sünnet mezhebinin ilk önce Eşarilik kolunu ele alalım. Eşarilik, İmam Eşari olarak da bilinen Ebul Hasan el-Eşari'nin görüşlerini benimseyenlerin oluşturduğu mezheptir. İmam Eşari 873'te Basra'da doğmuş ve 40 yıl boyunca Mutezile mezhebine mensuptu arkadaşlar. Sonrasında hocası ile görüş ayrılığına düşüyor ve Mutezile'den ayrılıyor. Çünkü Mutezile haddinden fazla akılcı bir yapı ve kendisi daha sünnet ve hadislerin önemsenmesi gerektiği fikrinde ve bu yüzden hocasıyla ayrı düşüyor ve kendi Eşarilik mezhebini kuruyor daha sonrasında. Fakat aklı da tamamen göz ardı etmiyor arkadaşlar. Vahyin yanı sıra Kur'an ve sünnetin, yani vahyin dediğimiz ne? Kur'an ve sünnet. Kur'an ve sünnetin yanında akli delilleri de kullanılması gerektiğini savunuyor.
Büyük İslam alimi İmam Gazali ve Fahrettin Razi de Eşari mezhebine mensubiyetlerinden dolayı yazdıkları eserlerle mezhebin yaygınlaşmasını sağlıyorlar. Bu konuda büyük rol oynuyorlar. Arkadaşlar İmam Gazali denilince zaten İslami ilimlerde bir yani nasıl diyeyim, birçok ilim dalı Gazali öncesi ve Gazali sonrası diye ayrılıyor arkadaşlar. Özellikle de kelam ilmi de bunlardan bir tanesi. Dolayısıyla çok önemli bir alim ve kendisi de Eşari mezhebine mensupmuş. Eşarilik günümüzde daha çok Hicaz yani Mekke, Medine dediğimiz bölge. Hatta Arap Yarımadası'nda da gördük demin kartta. Mısır, Kuzey Afrika, Irak, Suriye ve Endonezya gibi bölgelerde yaygın. Maturidiliğe gelince arkadaşlar, Maturidilik İmam Maturidi'nin yani tam adıyla Ebu Mansur Muhammed bin Mahmud el-Maturidi'nin görüşlerini benimseyenlerin oluşturduğu bir mezheptir. İmam Maturidi Semerkant'ta doğmuş ve burada vefat etmiştir. Tefsir, hadis, kelam gibi İslami ilimler dışında akli ilimleri de öğrenmiş. Bunlar arasında dengeyi kurmuştur. Zira İmam Maturidi'de de aynı Eşari'de olduğu gibi dinin anlaşılması için vahyin akılla desteklenmesi gerektiğini düşünüyor. Bu yüzden inanç konusunda diğer fıkhi imamlara göre daha akılcı olan Ebu Hanife'den etkilenmiş. Onun eserlerinde geçen konuları detaylı bir şekilde açıklamış. Konuları akli ve nakli delillerle ispatlamış. Nakli neydi? Nakletmekten geliyor arkadaşlar. Yani ayet ve hadisler, yani vahiy kastediliyor. İmam Maturidi Eşari'ye göre biraz daha akılcı ama dengeli bir şekilde aklı naklin önüne koymuyor. Bu çok önemli. Yoksa mutezile olmuş olurdu zaten. İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin anlayışı doğrultusunda gelişen yorum biçimini sistemleştirerek bu düşünceye itikadi alanda yeni bir boyut katıyor.
Maturidilik Türkiye'de, Balkanlarda, Orta Asya, Çin ve Hindistan gibi bölgelerde yaygındır. Dolayısıyla Türklerin büyük bir çoğunluğu inançta Maturidi mezhebine bağlıdır. Şimdi bazılarınız nasıl yani biz Hanefi değil miyiz ya da Şafii değil miyiz diyebilir. Arkadaşlar onlar fıkhi mezhepler. Onlara daha geleceğiz. İtikadi mezhepler inancımız, fıkhi mezheplerse amellerimizi, ibadetlerimizi belirliyor veya yön veriyor diyelim. Ama daha detaylı bir şekilde haftaya bu konuya değineceğiz zaten. Eşarilik ve Maturidiliğin ortak görüşleri neler? Allah Teala birdir, eşi ve benzeri yoktur. Ana görüşlerden bir tanesi. Amel imanın bir parçası değildir. Dolayısıyla günah işleyen dinden çıkmaz. Eğer arkadaşlar amel imanın bir parçası olsaydı o zaman her bir günah işlediğinde imandan çıkıyor, dinden çıkıyor olması gerekirdi. O yüzden iki imam da bu görüşün olmadığını düşünüyorlar. Yani amelin imandan bir parça olmadığını düşünüyorlar. Ve bunu tabii ki de delillendiriyorlar. Ahirette müminlerin Allah-u Teala'yı gözle görebilecekleri. Arkadaşlar bu konuda İmam Eşari bunun caiz olduğunu söylüyor. İmam Maturidi ise Kur'an'da bunun sabit olduğu, dolayısıyla görüleceği fakat nasıllığı konusunda bir bilgiye sahip olmadığımızı söylüyor. Yani ille de göz ile görmek olması gerekmiyor. Belki hissedeceğiz. Belki bir perde arkasından, yani onun nasıl olduğunu bilmiyoruz. Halifenin seçilmesi gerektiği. Arkadaşlar halife tayin edilmemeli, seçilmesi gerekiyor diyor. Hatta İmam Maturidi liyakat sahibi olan adil kişilerden seçilmesi gerektiğini söylüyor. Eşarilik ve Maturidilikte farklı olan görüşlere gelelim şimdi. Arkadaşlar demiştik çok fazla ayrışmıyorlar. Özellikle ana meselelerde, iman meselelerinde ayrışmıyorlar. Daha detay konularda ve yorumlamalarda ayrılıyorlar. Bakalım bunlar nelermiş? Eşarilikte deniliyormuş ki kendilerine dini tebliğ ulaşmayan kimseler akıllarıyla Allah'ı bulmak ve iman etmekle yükümlü değildir. Yani öyle bir yerde yaşıyor ki hiçbir şekilde onlara Allah'ı anlatan kimse yok ve Allah'ı tanımıyorlar. Bunlar Allah'ı bulmak zorunda değil. Dolayısıyla onlar sorumlu tutulmayacak diyor İmam Eşari. İmam Maturidi ise dini tebliğ olmasa da kişi akılla Allah'ı bulabilir diyor. Hazreti İbrahim'in örneğindeki gibi mesela. Tabi onlar biraz daha farklı. Hazreti İbrahim sonuçta bir Allah'ın varlığına öncesinden de inanıyor ve hani bir inanç meselesi söz konusu çevresinde putperestlik olsa da bir Allah inancı söz konusu. Ama yine de insanların akıllarını kullanarak bir yaratıcının olması gerektiğini bulabilir diyor. İmam Eşari iyi ve kötü, güzel ve çirkin akıl ile değil vahiy ile bilinebilir. Yani bir şey Allah emrettiği için güzeldir, yasaklandığı için de çirkindir diyor. Yani Allah demiş ki bu güzel, bu çirkin. Biz de oradan biliyoruz bunun güzel ve çirkin olduğunu diyor. İmam Maturidi ise kişi iyi ve kötü olanı akıllı bulabilir. Allah Teala iyi ve güzeli emreder, kötü ve çirkini yasaklar. Burada sanki aynıymış gibi gelebilir ama orada bir fark var, nüans farkı var. Burada evet Allah Teala yine söylüyor bu iyi, bu kötü ama insan aklını kullanırsa o zaman kendi de iyi, neyin iyi, neyin kötü olabileceğini bilebilir veya şöyle düşünebiliriz. Mesela Allah Teala bir şey hakkında işte genel bir çerçeve çizer. Şunlar iyi, şunlar kötü ama özellikle bir şey vardır ki ona değinmemiştir. Ama sen onu kıyaslayarak diyebilirsin ki bu eğer çirkinse bu da çirkin olmak zorunda. Dolayısıyla aklını kullanmış olursun. Ahiret hayatıyla ilgili konular ancak vahiy ile bilinir ve akıl ise bunların imkan dahilinde olduğunu kabul eder. Maturidilikte de Allah'ın varlığı, nübüvvet yani peygamberlik, ahiret inancı akılla kavranabilir diyor. Gördüğünüz üzere arkadaşlar Maturidilik demiştim. Birazcık daha akılcı bir tarafı var ama altı boş değil, yani delillere dayanaraktan bunları iddia ediyor. Allah kişiye gücünün yetmeyeceği şeyleri yükleyebilir. Allah kişiye gücünün yetmeyeceği şeyleri yüklemez. Burada da ayrışıyorlar arkadaşlar. Yani Bununla ilgili delillerine bakmak gerekiyor tabii. Neden? Normalde bir hadis-i şerif var. Allah Teala'nın gücünün yetmeyeceği şeyi kimseye yüklemeyeceğine dair. Ama İmam Eşari de eğer böyle diyorsa eminim onun da dayandığı başka bir delil vardır. Ben kendim şu an hatırlayamadım. Allah'ın fiillerinde sebep ve hikmetler olmayabilir. Allah'ın fiillerinde mutlaka sebep ve hikmet vardır. Fakat insan her zaman bunu bilemeyebilir. Yani İmam Eşari diyor ki, yani Allah'ın fiillerinde bazen bir neden aramamız gerekmiyor. Allah istedi ve öyle diyebilmemiz gerekiyor diyor. İmam Maturidi de diyor ki hayır, mutlaka onun da bir sebebi var ama biz bilmiyoruz diyor. Gelelim Şia'ya arkadaşlar. Arkadaşlar Şia peşinden gitmek, taraftar olmak, fırka gibi anlamlara geliyor. Terim olaraksa Hazreti Ali'yi Hazreti Peygamber'den sonra insanların en faziletlisi olarak kabul edip onun Kur'an ve hadiste tayin edilmiş imam yani halife olduğuna, ondan sonra da imametin yani halifeliğin Hazreti Ali'nin soyundan devam edeceğine iman eden topluluğa deniyor. Şia yerine Şiilikte kullanılıyor arkadaşlar. Şiiler imamet konusunda imani bir mesele olarak görüyorlar bu meseleyi, yani imamet konusunu imani bir mesele olarak görüyorlar. Dolayısıyla iman esaslarından biri olmuş oluyor imamet. Onlara göre Hazreti Ali'nin imamlığı ayet ve hadislerde sabit olduğundan Hazreti Ali'den önceki halifelerin yani Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer'in yönetimini meşru görmüyorlar arkadaşlar. İmamlar konusundaki başka bir mesele de imamların masum yani hatasız, günahsız olduğu. Onlara göre asla bir şey unutmaz ve yanılmaz imam. Halbuki Kur'an-ı Kerim'de Muhammed Suresi 19. ayette peygamberlerin bile günahsız olmadığı geçiyor. Peygamberler biliyorsunuz zelle denilen hatalar işlemişler arkadaşlar ve bu konuda da uyarılmışlar. Dolayısıyla onlar da bir insan ve hatasız kul olmayacağına göre peygamberler dahi günah işler. Evet, böyle bırakayım ben burada.
Şia zamanla gelişerek itikadi, siyasi ve fıkhi konularda kendine özgü görüşleriyle bağımsız bir ekol oluşmuştur. Şia'nın nasıl ortaya çıktığıyla ilgili ise birçok görüş vardır arkadaşlar. Ve genel kabul gören görüşe göre Kerbela'da Hazreti Hüseyin'in şehit edilmesinden sonra ortaya çıkmıştır. Şia farklı alt kollara ayrılıyor demin de söylediğim gibi. Bunlar Zeydiye, İsmailiye, Nusayriye, İmamiye ve Galiye gibi. Fakat bunlardan sadece İmamiye ve Galiye yi ele alacağız. Çünkü bunlar iki ana kollar ve bunlar daha yaygın. Daha önceden de dediğimiz gibi Şia Müslümanların yaklaşık %10'unu kapsıyor. Arkadaşlar haftaya Zeydiye ve İmamiye ile ilgili bilgileri vereceğim. Oradan devam edeceğiz. Daha sonrasında da fıkhi mezheplere geçeceğiz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.